Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp evinizde güzel bir yerde saklayın ve daha sonra 20-25 gün içinde evinizin bereketinin açıldığını fark edeceksinizdir. Ama özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evde çocuklarınız korkuyorsa, gece tek başına yatamıyorsa bu evdeki korkuyu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde korkuları yavaş yavaş geçecektir. Ayrıntılı bilgi ve bakım yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.